Bir tane e, tek soru çözeceğiz. Soruyu e, bizim Telegram grubumuzdan bir arkadaşımız atmıştı. Hani soru kadar zor olduğunu söyleyemem. Ama bence e, Y K S çalışan öğrencilerin çoğunlukla kafasının karıştığı bir nokta olduğunu düşünüyorum. Bu özellik, yani bu yapacağım şey aslında integralde de sizin karşınıza çıkabilir. Yani anlamışsındır aslında ne yapacağımızı. Değişken değiştireceğiz. Şimdi değişken değiştirmenin kuralında aslında hani öyle kafa karıştıracak bir şey yok. İstediğin gibi özgür davranabiliyorsun. Hani işte e, A bölü B yapıyorsun. İşte her tarafı A ile çarpı A'ya bölüyorsun. Bu tarz bir olay yani. Bunun çok büyütülecek bir olayı yok ama işte bence insanların kafasının karıştığını düşünüyorum bu konuda. O yüzden bu soru tipiyle iyice irdeleyeceğimizi düşünüyorum. Şimdi ben buraya M demek istiyorum. İstediğiniz gibi bir sayı verirsiniz yani. B, C, bütün alfabedeki harfleri, isterseniz Yunan alfabesindeki harfleri bile verebilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Şimdi logaritma A tabanında kök x m eşit değil mi? Şimdi logaritmanın özelliğini kullanırsak a üzeri m kök x eşit olmuş olmuyor mu? Evet. Ee, a üzeri iki m peki o zaman x eşit olmuyor mu? Evet. Ben şimdi bunu biliyorum. O zaman ben x'in yerine bunu çok rahat bir şekilde yazabilirim aslında. Hani burada bir engel yok. İstediğim gibi şu an gidip yazabilirim bunu. A üzeri iki m bura. Sonra a üzeri iki m artı A. Değil mi? Şimdi ben bunu böyle bırakmama gerek yok. Bunu bir tık daha e, basit bir hale getirebilirim. Nasıl getirebilirim? Her iki tarafı a parantez, altı a parantezini alırsam a üzeri iki m e, a üzeri iki m ama değil mi? A üzeri iki m eksi bir artı bir bölü a üzeri iki m değil mi? O zaman buradan sonuç ne olacak? A üzeri iki m eksi bir, çünkü bununla bu birbirini götürmüş olacak. Bölü a üzeri iki m eksi bir artı bir. Bak buraya geldik ya, burası Fm'e bağlı. Ben buradan geri x'e geçiş yapabilirim. Bana kimse hiçbir şey diyemez. Bu değişken değiştirme bana bu faydayı, bu e, şansı tanıyor aslında. Bundan korkmanıza gerek yok. Yani bu böyle. Direkt bunu yaptığımız zaman bunu elde etmenin önünde hiçbir engel bulunmuyor yani. Budur. Böyle boyayalım. Çok güzel de boyuyorum maşallah. Benden güzel Avusturyalı bir ressam olacağını düşünüyorum ileriki zamanlarda. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, bunu elde ettik. Şimdi gelelim işlem kısmına. Yani ben böyle şeyler gördüğüm zaman aslında direkt denemeyi seviyorum. Hani şunla şu, şunla şu sanki birbirine bir şekilde eşleyecekmiş gibi. Çünkü hani burada payda da altta böyle x'ler falan görünce de bunu düşünmek zor olmuyor aslında.
Şimdi ben önce mesela şöyle görüyorum ya. Zaten çift sayıda şu an eleman var, değil mi? beş tane burada var. dört tane burada var. dokuz bir de sıfır var. on tane eleman var. Şimdi beş beş belki birbirini götür diye ben eksi dört ile bir beşi deneyeyim. Değil mi? Şimdi eksi dördü yazalım. Ee, A üzeri eksi dokuz bölü A üzeri eksi dokuz artı bir. Bir de beşi yazalım. A üzeri dokuz A üzeri dokuz artı bir. Aa. Sanki bir böyle bir, bir şeyler gelecekmiş gibi, değil mi? Şu altı biraz irdelemek istiyorum ben. Şimdi bu bir artı bir bölü A üzeri dokuz değil mi? Bölü A üzeri eksi dokuzu yazalım. Şimdi ben buradan bunu çarpıp buraya yollayamaz mıyım? Yollarım. Şimdi A üzeri dokuz, şuradan devam ediyorum. Artı bir bölü A üzeri dokuz bölü A üzeri eksi dokuz olmaz mı? Bölmeye çarpma şeklinde yazarsam. A üzeri eksi dokuz çarpı A üzeri dokuz bölü A üzeri dokuz artı bir olmaz mı? Olur. Bunlar birbirini götürünce ne gelecek buradan? bir gelecek. Ee, aynısı fark ettiyseniz burada da var. Ben alt tabanlar aynı olduğu zaman toplayabiliyorum. A üzeri dokuz artı bir bölü A üzeri dokuz artı bir. Aa, ne yaptı? bir. Şimdi devamını yapmama gerek yok bence ama şuraya yazalım. Şimdi eksi üçe dört. Eksi ikiye üç. Eksi bire iki. sıfıra bir değil mi? Bunlar ben tek tek yazmama gerek yok bence. Hepsi bir yapacak. bir burada. bir de burada. iki oldu. bir de burada. üç oldu. bir de burada. dört oldu. bir de burada beş oldu. Toplayınca da beş yapmış oldu. Cevabımızı da biz beş bulmuş oluruz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki soru çözümünden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.